Mütevazı Lezzetler mutfağından kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde değişik bir garnitür tarifimiz var. Patates humusunun yapımını öğreneceğiz. Ama isterseniz önce malzeme listesine bir göz atalım. dört adet orta boy patates, üç diş sarımsak, üç çorba kaşığı tahin, bir adet limon, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz, üzeri için bir çay bardağı zeytinyağı ve bir tatlı kaşığı pul biber. Patates humusunun yapımına sarımsaklarımızı kıyarak başlayabiliriz. Evet, şimdi şöyle kısa süreliğine bir kenara bırakalım. Haşladığımız patatesleri rendeleyelim. Evet, şimdi limonumuz var. Bir limon. Bunu ilave ediyoruz. Tahinimiz var. Tuz, kimyon ve az önce kıydığımız sarımsak. Şimdi bir güzel karıştırıyoruz. Ezelim. Evet, biz de bu arada pul biberimizi yakacağız. Sıvı yağımızın üzerine pul biberi ilave ediyoruz ve rengi çıkana kadar kızartıyoruz. İyice ezdik. Şimdi artık servis tabağına aktarabiliriz. Gördüğünüz gibi hacmi de bir hayli azaldı. Şimdi şekiller yapabiliriz. Yağın içine işlemesi için. Şimdi biberli yağımızı gezdirerek tamamlıyoruz. Şöyle bir maydanoz bırakalım. Evet. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde farklı bir garnitür ya da salata diyebileceğimiz güzel bir iştah açıcının tarifini paylaştık. Patates humusunun yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum efendim. Hoşça kalın.